Sarılmak, onun sevgili peygamberine ümmet olmaktır gayemiz. Bu gaye ile çalışırsak az zamanda hedefimize ulaşacağız.
İnşallah.
O cahiller de uyanacak. Onlar da uyanacak. Göreceksiniz inşallah. Ve keyfe tekfurune, ey müminler, ey şuurlu adamlar, nurlu adamlar, siz nasıl küfredersiniz? Şuursuzlar gibi, nursuzlar gibi, irfansızlar, ilimsizler gibi nasıl birbirinize dalarsınız? Siz şuurlusunuz, nurlusunuz, siz ariflersiniz. Mümkün oldukça. Ve entüm, halbuki siz tütla okunuyor aleyküm, üzerinizde okunuyor başınızdan aşağı. Ayatullah, Allah'ın ayetleri. Cemaat-i Müslümin, bu bir insan kelamı değil, bu bir beşerin düzmesi değil. Bu kainatı yoktan var eden Allah'ımızın bize rahmet olarak verdiği kitabıdır. Bunun misli yoktur. Bunun misli inmemiştir ve enmeyecektir. En büyük kitaptır bu. Allah bizi bu kitaba hakkıyla sarılmak nasip eylesin. Bu ümmetle bütün ümmetlerin efdalidir. Estaizu billah, bismillah. Küntüm hayra ümmetin. Allahu Teala buyuruyor. Ey Muhammed Mustafa'nın ümmetleri! Küntüm siz oldunuz hayra ümmetin. Bütün ümmetlerin en hayırlısısınız siz. Uhricet linnâs, insanların menfaati için çıkarılan, yaratılan, evet, ümmetlerin en hayırlısı sizsiniz. Niçin hayırlısınız biliyor musunuz? Te'murûne bil ma'ruf, birbirlerinize iyiliği emredersiniz. Ve tenhevne anil münker, birbirinizi kötülükten nehyedersiniz. Ve tu'minûne billah, toptan Allah'a inanırsınız. Onun için ümmetlerin en hayırlısı olmuşsunuz. Büyüklerden birisi şöyle diyor: Buşra lena maşerel İslami inne lena minel inayeti ruknen gayre minhedimi. Lemma da'allahu da'ina li ta'atihi bi ekremir rusli kunna ekremel ümemi. Dikkat edin cemaat ismi. Böyle bir kitap inmediği gibi bunun sahibi gibi bir büyük peygamber de gönderilmemiştir. Şuralena, bizlere müjde olsun müjde. Maşerel İslam, ey İslam alayları, ey İslam güruhi, İslam cemaati, İslam milleti, bizlere müjde. Niçin? İnnelena, zira muhakkak bizim için vardır minel inayeti, Allah'ın inayetinden, yardımından bizim için vardır rüknen, bir esas, bir temel vardır ki gayre munhedimi, yıkılmaz, kırılmaz, sarsılmaz bir temel Allah tarafından. Nedir o? Lemma de'allahu, ne zaman ki Allahu Teala Hazretleri çağırdı, Kime? Daina, bizi Allah'ın yoluna davet edicimiz Peygamberimize ne zaman ki çağırdı? Bi ekremir rusli. Onu nasıl çağırdı Allah? Ya ekremer rusuli. Ey peygamberlerin en kerimi, en iyisi, en sevgilisi, böyle ki çağırdı. Künna ekremel ümmemi. Bizler dünyaya gelen bütün ümmetlerin ekremi ve en sevgilisi olduk Allah'ın yanında. Müslümanlar dikkat edin. Bize cehalet yakışmaz, bize doğuşmak yakışmaz, bize küfretmek yakışmaz, bize faiz yemek yakışmaz, bize sinema tiyatro yakışmaz, bize kulüp, bizlere kazinolar yakışmaz, bize cami yakışır, bize medrese yakışır, bize zikirhaneler yakışır. Bize Kur'an'dan konuşmak, hadis-i şeriften konuşmak, fıkıhten, akaidden konuşmak, tasavvuftan konuşmak yakışır. Bizim derdimiz budur. Bizim birbirimize öğrettiğimiz şey bunlardır. Bunlardan gayrine kalktığımız vakitte hem dünyada pişman olacağız hem ahirette pişman olacağız. Aman dikkat edin. Hepiniz el birliğiyle bunu anlamaya çalışacaksınız. Hep beraber çalışacağız. Sağ olsun bunun alimleri, bunun hocaları insanı bedava okudurlar. Hatta paraları olsa bahşiş verir de okudurlar. Ama İngilizcenin, Fransızcanın, Almancanın hocaları, onlar saatine 500 lira, 1000 lira isterler sizden. Fakat siz gene gülür onlardan alırsınız o yaramaz ilimleri. Asil insanları kurtaracak, insanları büyük şereflere ulaştıracak şu Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Bunu ben anlamadan ahirete gitmeyeceğim demeli insan. Ben bunu anlamadan bunun sahibinin huzuruna çıkmayacağım. Böyle demeli. İnşallah bu niyetle ölürsen de bunu anlamış gibi sana muamele edecektir Allah-u Teala. Çünkü bu niyeti takındın. Bunsuz tenevvür etmez, bunsuz yani aydınlık olmaz cemaat. Bunsuz yol bulunmaz, bunsuz vahşetten kurtulmaz, insanlığa kavuşulmaz cemaat. Huzur yok, rahatlık yok bunsuz. Bununla bütün huzurlar, rahatlıklar bununla beraber. Vallahi herkes kafasını taştan taşa vuracaktır ahirette. Toprakları, kafasını topraklara, yüzünü topraklara sürecektir. Bunu biz nasıl okumadan ahirete geldik diyerek böyle vuracaklar. Bunu okuyanlar da elhamdülillah diyecekler. Biz bu şerefle müşerref olmuştuk vaktiyle. Şimdi biz pişman değiliz. Geri dönmek istemeyiz. O birler geri dönmek isteyecekler ve dönemeyecekler. Öyle mahrum kalacaklardır. Biz onların mahrum kalmasına razı olmayalım. İlla onları bunu öğrenmeye, muvaffak etmeye çalışalım cemaat. İnsan kurtaralım, insan.
Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri Davud Aleyhisselam'ı kırlarda yalnız gezerken gördüğü vakitte Ya Davud, Cenab-ı Hak sordu. Ey Davud, ey Davud Aleyhisselam, mali yarâke vahiden, bana ne oldu ki seni yalnız başına buralarda geziyorsun görüyorum. Davud Aleyhisselam Cenab-ı Hak tabi biliyor niyetini. Ya Davud Aleyhisselam buyurdu ki Ya Rabbi, estesiru şevke ilâ likâike, sana seninle beraber kalmanı istiyorum. Kimse aramızda olmasın istiyorum. Onun için böyle yalnız geziyorum kırlarda. La la buyurdu. Git kullarımın arasına git. Benden firar eden bir kulumu bana çevirirsen seni kehfeda yazarım. Yani zamanının en büyük adamı yazarım seni. Tamam mı arkadaşlar? Bunu öğreteceğiz birbirimize. Buna hizmet edeceğiz. Mesnevi sahibi diyor ki ben hayatta oldukça bunun hizmetçisiyim. Söz veriyorum. Allah. Ne büyük işler. Onun için Mevlana işte o kadar namlı oldu, o kadar milletin sevgilisi oldu, başının tacı oldu. Öyle bir eser verdi ona ki Cenab-ı Hak kimse itiraz edemez o esere. Tabii sen Allah'ın kitabına itiraz etmezsen senin de sözüne kimse itiraz etmez. Sen Allah'ı kabul edersen Allah'ın kulları seni kabul eder. Makbuliyet bununla beraberdir. Osmanlı Devleti bununla beraber Osmanlı Devleti oldu. Bununla beraber sözünü duyurdu, dinletti. Biz bundan soğuyunca, neuzbillah bunu raflarda tozlandırınca, örümceklerin efendim söyleyeyim ağlarına bunu esir edince, onlar altına bırakınca biz de yeryüzünde adi olduk. Efendim, milletin oyuncağı olduk neuzubillahi teala. Allah bizi tekrar eski şerefimize nail eylesin. Bu da neyle olacak arkadaşlar? Âli himmetlerimizle olacak. Her işi bırakacağız, buna çalışacağız. Her işi bırakacağız deyince çoluğun çocuğun nafakasını kazanmayı bırakacağız demek değil. Bu tembelliği bu emretmez. Hem işimize bakacağız, huzur işleri bırakıp buna çalışacağız. Herkes televizyon seyrederken biz Kur'an okuyacağız. Herkes sinemalarda filmler seyrederken, kahvelerde, kulüplerde kumar oynarken biz bununla uğraşacağız. O zaman biz muvaffak olacağız, onları da kurtaracağız Allah'ın izniyle. Sizi çok yormadan inşallah tez bitireyim. Bismillah. Ve keyfe tekfurune, ey müminler siz nasıl küfredersiniz? Siz nasıl efendim küfrü mucib işleri yaparsınız? Ve entüm tutla aleykum ayatullah. Halbuki başınızdan aşağı Allah'ın ayetleri okuyor. Ve fikum resuluhu. Aranızda peygamberi de var üstelik.
Eyvah yani bize. Hemen ya'tasim billah ve men her kim ki ya'tasim sarılır billahi Allah'a. Buna sarılmak Allah'a sarılmaktır. Peygamberin sünnetine sarılmak Allah'a sarılmaktır. Başka türlü sarılmak bulamazsın. Ve men ya'tasim billahi. Her kim Allah'a sarılırsa fakat hüdiye ila sırat-ı müstakim. Muhakkak o sırat-ı müstakime, yani Mevla'nın cemaline ulaştıran yola kavuşturulmuştur o adam. Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu. Ya Rabbi biz onlardan eyle. Bir kelime işaret bir okuyalım. Eşhedü Ya Rabbi bizi bu şehadeti dille ikrar, kalple tasdikten ayırma. Dünya ve ahirette ayırma ya. Tekrar ya eyyühellezine amenu, ey mümin kullar, ey Müslümanlar. Bu ne lütfu ilahidir ki bizi kendi hitabına muhatap ederek, yani tenezzül edip bizlerle konuşuyor Allah. Bizlere akıl veriyor, bizi uyandırıyor. Şu 20 asırdaki yaşamak çok güç olan bir asır, kafir çok, münafık çok, evet kuvvet çok, maddi kuvvet çok. Böyle bir zamanda yaşayabilmek için çok uyanık olmak lazım olduğundan Cenab-ı Hak bizi çok uyanıklığa delalet etmek üzere işte ya eyyühellezine amenu, ya eyyühellezine amenu muttasil. Elhamdülillah. Eğer biz onu dinlersek biz uyanacağız ve bütün millete ışık tutabileceğiz cemaat-i müslimin. Ve herkesin duasını alacağız. Herkesin teveccühünü kazanacağız. Tamam mı cemaat-i müslimin? İnsanlık bundan ibarettir. Başka yok. Adam öldürmek iş değil arkadaşlar. Adam öldürmek iş olsaydı bunu peygamber yapardı. Ama iki devlet arasında muharebe olur, o zaman o başka mesele. O zaman sen ya dışarıda vursunlar seni demek değil. Onun da yeri var. Fakat biz anamız babamız Müslüman, topraklarımız İslam toprağı, şühedâ kanıyla yoğrulmuş topraklar, Kur'an toprakları, ahir zaman peygamberin toprakları, bu topraklar arasında, bu topraklar içerisinde bu işin altında doğuşmamız caiz değil. Evvela bunu bertaraf edeceğiz. Bunu bertaraf edeceğiz. Tamam mı cemaat? Kâr yok, başka şeyde kâr yok. Nefs için adam öldürmeyeceğiz. Sahabe-i kiram kılıçla yenmediler. Doğruluklarıyla yendiler. İmam Ali Efendimizin bir hadisesini size anlatacağım. Bir muharebede bir düşmanı yakaladı, yere vurdu, arkası yatırdı, göğsüne çıktı, kılıcı çekiyordu, aşağıdan yukarı tüh dedi. İmam Ali Efendimiz yüzüne tükürdü. İmam Ali Efendimiz onu kes şekilde bıraktı. Sen kalktı, o da kalktı ayağa. O adam ayağa kalktı ama hayretlere düştü. Yahu dedi, sen dedi, Aramızda bir gerginlik yoktu. İki devlet arasındaki gerginlik yüzünden iki devletin birer ferdi olarak güleşiyor idik. Beni yıkmaya yatırdın. Beni öldürmek için yatırdın. Ben senin yüzüne tükürünce şahsına hakaret etmiş oldum. Şahsi düşmanın olmuş oldum. Asıl o zaman beni öldürecek yerde sen beni bıraktın. Ben bunun manasını anlamadım. Bunu bana izah et. Dedi ki İmam Ali Efendimiz, ben o zaman seni Allah için öldürüyorum. Sen Kur'an düşmanıydın, din düşmanıydın diye öldürüyordum seni. Ne zaman yüzüne tükürdün benim düşmanım oldun. Ben seni benim düşmanım olarak öldürmekten Allah'a sığınırım. Biz Allah için adam öldürürüz. Nefs için değil. O zaman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Ne oldu cemaat? Kılıcın yapmadığını doğruluk yaptı. İşte biz de öyle olacak. Yüzümüze tükürecek bunlar. Bizim üzerimize toprak atacaklar bunlar kafamıza. Ha? Bizim yollarımızı kesecekler. Fakat biz onlara Kur'an-ı Kerim açacağız. Buyur. Buyurun. Buyurun. Senin de baban Ahmet'tir, Mehmet'tir. Müslümandır, anan Fatime'dir, Ayşe'dir. Gel. Gel. O da elbette Allah ona da insaf vermiyor. Peki geleyim ne diyorsun peki? Çok katıları da vardır bunların. Mesela bir arkadaş dedim ki siz arkadaşlarınıza İslamiyet'i tatlılıkla anlatın dedi. Dedi ki arkadaşımız, ben dedi onların başı olan bir adama dedim ki ya gel insafla konuşalım, görüşelim. Mesele şundan şundan ibarettir. Bana ne dedi biliyor musun dedi. Dedi ki yahu sen beni bu kadar zamandır tanıyorsun, biliyorsun. Ben senin dediklerine uymam. Sen de benim dediklerime uymazsın. Boşuna ne uğraşıyorsun benimle? Böylesi de vardır cemaat. Olmamış olur mu? Estağfirullah. Ve mâ ekserun nâsi ve lev harastı bi müminin. Allah Azze ve Celle diyor ki ya Muhammed sen haris de olsan, çok da heves etsen insanlar hep iman etsin diye çoğu etmeyecektir. <coughs> Bak çoğu etmeyecek. Azı edecektir. Ama o azı bulmak için benim dediğim yoldan yürümemiz lazımdır. Bir Müslüman olacak adamı öldürmek yerinde değildir cemaat. Tamam mı cemaat? Hatta sahabe-i kiramdan zat şeye gönderilmiş idi. Bir şöyle bir bölük asker olarak bir kabileye gönderilmiş idi. Kabile ile birbirlerine yaklaştıktan sonra kabilenin adamları kaçtı. Birisi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesini çekti, bayrak çıktı yani. Onu öldürdü bu zat.
Ayet geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû, ey müminler, idâ darabtum fî sebîlillâhi fetebeyyenû. Allah rızası için harba çıktığınız vakitte iyice beyanlaştırın, iyice işi araştırın. Hakikati iyice araştırın. وَلَا تَكُونُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. Size selam verene sen mümin değilsin deyip onu öldürmeyin. تَبْتَغُونَ عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünyanın ganimetini, yani dünya malini talep ediyorsunuz. فَاِنْدَ اللّٰهِ مَغَانِمُ كَثِيرَةً. Halbuki benim yanımda büyük ganimetler vardır. كَذَٰلِكَ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلُ. Siz de bundan evvel onlar gibi değil miydiniz? فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Allah size ihsan etti, iman ettiniz. فَتَبَيَّنُوا. Tekrar size tembih ediyorum. İyice beyanlaştırın, iyice araştırın. Hakikaten mi iman etti yoksa hakikaten bizi kandırmak için mi iman etti? Araştırın. Allah kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Resulullah Efendimiz onu huzuruna aldı, ona sarıldı. Sen niye iman eden adamı öldürdün? Ya Resulullah bizi kandırmak için iman etti. Kalbini yardımda gördün mü bizi kandıracağını? O kadar üzüldü ki o zat, keşke o zaman kadar Müslüman olmasaydım da o zaman olsaydı. Bu sitemleri yemeseydim ya. Tamam? Ya ey Müslümanlar, adam öldürmek kolay değildir. Bizi kandırıyorlar demeyelim. Eğer zerre kadar İslam'a dönme görüyorsak kabul edeceğiz onu. İyi niyetle döndüler diyeceğiz. Ama aldanmayacağız başka. Arayacağız, araştıracağız. Kabiliyetlerini elekten geçireceğiz. Ne zaman tam anlaşılırsa o zaman Allah onlara cevap veririz. Karışmayın. Şimdi biz vurmamaya, vurulmamaya gayret edeceğiz ve böylelikle millete Kur'an öğretmek gayret edeceğiz. Eğer fakir düşmüşlerse onlara el altı yardım etmeye çalışacağız. Bu fakirlik insanı kafir eder. Kâdel fakru en yekûne küfren. Az kaldı fakirlik küfür oldu diye Resulullah buyuruyor. Bunun başka manası da vardır ama tasavvufi bir manası da var. Fakat bu manaya da nazar itibarı alacağız cumartesi. Zenginler zekat veremiyor cumartesi. Zenginler zekat veremiyor. Zekat vermeyince o zaman işte ortalık yanmaya başlıyor. Allah muhafaza etsin. İttekun nârelletî yevkettumû. O ateşten korkun ki siz yaktınız o ateşi. İnnekum fil masiyeti izdettumû. Zira isyanda ileri gittiniz. Mesnevi sahibinindir bu. Ayetten alıyor. İttekun nârelletî evkettumû. İnnekum fil masiyeti izdettumû. Siz isyanda ileri gittiniz, ziyade oldunuz. Ondan oluyor. Sure-i Ala'nın tefsirinde gördüm. Mesela kad eflâ men tezekkâ. Orayı tefsir ederken Ruhul Beyan'da diyor ki bir hadis-i kutsi var. Ey insan, ey kulum, yanındaki emanet olan o benim malım var ya, bak benimdir diyor. Senin elinde bulunan mal benimdir.